Kim hangi partili olduğunu unutsun ve beni bu şekilde dinlesin. Bakın, verilen ruhsatın elli üç dönüm için sonucu bu. yedi bin yedi yüz elli bir dönüme yayılacak bu. Bu fotoğraf almıyor. Şu anda vicdanlarınıza sesleniyorum. Lütfen herkes buna karşı dursun. Şimdi hangi partili olduğunuzu hatırlatarak sesleniyorum. C H P Genel Merkezi, Sayın Başkan siz de dinleyin lütfen. C H P Genel Merkezi bunun için talimat verdi. Neden? Neden bu talimat uygulanmıyor? Hukuki olarak yanınızda olacağız dedi. Maddi olarak yanınızda olacağız dendi. Partiye mi güvenilmiyor? Neden yanında olunmuyor? Neden iptal edilmiyor bu ölüm projesi? Burada yirmi bin köylü var. Bu yirmi bin köylünün bütün geçim kaynağı burası. Bu yirmi bin köylünün çocuklarını okutmalarını engelleyeceksiniz. Bütün Muğla'yı, bütün Muğla'nın çocuklarını kanser yapacaksınız. Dün termik santrali oraya dikmesine müsaade edenler için ne söyleniyorsa, bugün bu meclisteki parti ayırt etmeden herkes için, bu mücadeleyi vermeyen herkes için aynı şeyler söylenecek. Lanetleneceksiniz. Bütün Muğla kanser olup sizi lanetleyecek. Teşekkür ediyorum.